Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Doktor Fahrettin Koca 23 Aralık 2020 tarihinde yaptığı en sonki açıklamada maalesef koronavirüs sebebiyle 259 kişinin daha hayatını kaybettiğini duyurdu. 259 can da maalesef 23 Aralık 2020 tarihinde aramızdan ayrıldı. Bugün tespit edilen 3192 hastamız var dedi Bakan Koca. Aktif hasta sayısında düşüş devam ediyor diyen Bakan Koca, yeni vaka sayısında kısıtlamalara ve tedbirlere uyumla azaltacağız dedi. Bu dönemde ev içi bulaşmaları engellemek son derece önemli diyen Bakan Koca, tehdit neredeyse tedbir oraya odaklanmalı açıklamasını gerçekleştirdi. Bugünkü yapılan test sayımız 202.209, vaka sayısı 19.650, hasta sayısı 3192, vefat sayısı maalesef 259, ağır hasta sayımız 4901, vefat sayımız, toplam vefat sayımız 18.861'e çıkmış durumda maalesef. Korona maalesef can almaya devam ediyor. Vaka sayılarında düşüş olsa bile vefat sayıları hala da artmaya devam ediyor. Bir türlü son 15-20 günden beri 200'ün altına bir türlü inemedik maalesef. Bundan dolayı sosyal mesafe, temizlik ve maske kurallarına dikkat etmemiz gerekmekte. Konuyla alakalı yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Sosyal mesafe, temizlik ve maske kurallarına özen gösterelim. Şimdilik hoşça kalın.